Merhaba.
Merhaba kurbağa.
Senin adın ne?
Benim adım Kermit. Senin adın ne?
Benim adım İskelet.
İskelet mi? Hmm, nasıl isim o öyle? Korktum ben birazcık. Ne yapıyorsun burada?
E,
Gölden biraz uzaklaşmışsın.
Evet, ben de gölde yaşıyorum. Sen?
Evet, ben seni daha önce görmüştüm. Uzaklaştığın için soruyorum. Neden buradasın? Ne yapıyorsun burada? Canın mı sıkıldı? O yüzden mi buralara geldin?
Evet. Zaten annem nerede yaşadığını biliyorum. Yolu da biliyorum. Kendi ev yolumu.
Hmm. Ha, geri dönebilirsin yani.
Evet.
Peki ben ım, ben de korkuyordum ben nasıl evi geri bulacağım diye. O zaman seni gördüğüme çok sevindim. Bana yolu tarif eder misin?
Tam bizim yanımızın biz